Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine dolgulu bir iğne oyası göstereceğim arkadaşlar. Şu altını 5 tane olması gerekiyor. Şu gülümüzün altını yapıyorum. Gülümüzün tekniği daha önce birkaç tane şeyimi size göstermiştim. Bu yukarıya doğru üçgen gidiyoruz. Şöyle ilkine değil arkadaşlar. Şu ikincisine takıyoruz. Yukarıya doğru üçgen olabilmesi için. Şu şekilde devam ediyoruz. Şu sona doğru geldiğimizde de burada herhangi bir çoğalma falan hiçbir şey olmuyor. Burada geldiğimiz zaman da tekrar bu sağ tarafa doğru ipimizi getiriyoruz. Şu halkadan geçirip şöyle düzgün bir şekilde olması gerekiyor ipimizin. Şu şekilde arkadaşlar. Daha sonra tekrar buna değil ikincisine takıyoruz. Bunun tekniği bu kadar arkadaşlar. Ben tepesine geldiğim zaman tekrar size göstereceğim. Şöyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu en üst tepeye geldiğimizde de şurada iki tane kala arkadaşlar. Şu sağ tarafa hafif biraz gevşek şekilde geliyoruz. Tekrar sol tarafa doğru geliyorum. Onu da böyle hafif bir şekilde gevşek geliyorum. Şu şekilde olması gerekiyor. Daha sonra ben ipimi koparmadan şöyle yanlarına takarak aşağı doğru geliyorum. Şöyle arkadaşlar, sonra burada 10 tane küçük böyle yan yana zincirler çekip tekrar size göstereceğim. Evet, şu aralarına da 14 tane çektim. 10 tane bu tarafa bırakarak şu dördünü alıp onu da ortaları için üçgen yapacağım yan yana.
Bunun tekniği diğer yazmamda gösterdiğim tekniğin altına birebir aynıdır. Üst kısmı farklıdır. Şunu da yine ilkine değil ikincisine takıyoruz. Az önce gösterdiğim teknik gibi yukarıya doğru üçgen gidiyor. Şu şekilde arkadaşlar, tekrar sağa doğru böyle geliyorum. Bunu ipimizi sağa getirdiğimiz zaman her zaman arkadaşlar şu ilkine değil ikincisine takıyoruz. Böylece hemen üçgen oluyor. Tekniğimiz bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi ortadaki gülümüze geçiyoruz. Şu aradaki teknik şöyle arkadaşlar üçgen oluyor. Bu dörtlüdür. Bu üstüne gül yapacağımız beşlidir. Şöyle pembe bir ipimle üst kata arkadaşlar çıktım. Burada bir düğüm oluşturdum. Şöyle 3 tane yan yana böyle küçük, çok küçük sıkı dolgu yapıyoruz. Ben bu ilkini biraz bir gevşek yapıyorum. Hani görünebilsin tekniğini anlatmak için. Daha sonra tekrar sıkacağım. Şöyle arkadaşlar. Bu sefer yine aynı. Üstteki gibi hep sağ tarafa doğru geliyoruz. İpimizi getiriyoruz. Daha sonra burada yukarıya doğru çoğalma olacağımız için ilk yaptığım yere tekrar takıyorum. Burada da yine aynı küçük bir düğüm yapıyorum. Şu şekilde küçük bir düğüm. Daha sonra tekniğimizi aynı şekilde devam ediyoruz. Şöyle sona doğru geldiğimizde de şu sona doğru da çoğalma oluyor. Şöyle bitirdikten sonra tekrar sağ tarafa doğru şu şekilde arkadaşlar. Yine aynı burada da şu tarafa götürerek bir tane çoğalma yapıyoruz. Şu şekilde.
Şu şekilde tekrar böyle şekilde sola doğru geliyorum. Tekniğimiz arkadaşlar bu kadar. Ben 4-5 sıra yapıp tekrar size göstereceğim. Sağ taraftayken arkadaşlar şura bir tane daha takıyorum. Bir tane düğüm oluşturuyor. Şuradan da bir tane çoğaltıyorum. Aziz Allah. Evet arkadaşlar, şurada bakın. Şurada 3 tane çoğalttım. Dördüncüsünü de çoğalttım. Bu sefer buradan sonra artık küçülme oluyor. Böyle sağ tarafa doğru geliyorum. Arkadaşlar şu ilkine değil. Çoğaltmak için şu ilkine takıyorduk. Küçültmek için şu ikincisine takıyoruz. Şöyle küçük küçük yan yana yapıyoruz. Şunu da yaptıktan sonra arkadaşlar şurada çoğalma olmuyor. Tekrar tekrar buradan böyle sol tarafa doğru geliyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz şu şekilde böyle çok sıkı sıkı yan yana oluyor. Şöyle daha yakından göstereyim. Şöyle oluyor arkadaşlar. Bu modelimiz arkadaşlar, ben bunun gibi buraya farklı bir renk yapacağım. Tekrar kenarına pembe yapacağım. Daha sonra tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz üst kısmı şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle 3 tane yan yana sıkı dolguyla yapıyoruz. Daha sonra ben bunun kenarında böyle krem rengi bir iple geçiyorum. Arkadaşlar şu çoğaltmanın bir altında şöyle yukarıya doğru kenarını bir zincir halkası, şöyle bir zincir gibi geçiyoruz. Şöyle ince bir şekilde sadece düğüm yaparak etrafını bu şekilde böyle saracağım. Şuradan şu şekilde şu kısımlara batırıyoruz arkadaşlar. Şu şekildedir tekniğimiz. Dilerseniz ben bunu bitirdikten sonra tekrar size göstereyim.
Şöyledir arkadaşlar. Bakın sadece doldurup yukarıya doğru gidiyoruz. Şu üst, şu kenarlara tekli olanlara takıyoruz. Şöyle doldurup şu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle kenarını şu şekilde geçtik arkadaşlar. Şu beyaz ipimizi buraya doğruca burada hafif bir boşluk bırakıyoruz. Ben şu boşluğu da şöyle yan yana üçgen yine dolduruyorum. 3 tane. İsteyen yapabilir, istemeyen yapmasın. Bu şekilde de güzeldir. Şu şekilde şöyle bir tırnak makasıyla kesiyorum. Şöyle arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Bakın arkadaşlar, hiç ütü bile yapmadan kalıp gibi duran bir iğne modelidir. Şu araları da şu şekilde beşer tane yan yana. Bunu da daha farklı bir çiçekle yaptım. Yani renklerini farklı yaptım. Teknik aynı. Şu şekilde arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen destek için kanalıma abone olun. Şimdiden herkesten Allah razı olsun.